Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina salavat. Buraya gelmemizdeki maksat gelip hani eskiden de daha önceden de örnek veriyorduk. Maddi noktada hastalık sahibi oluruz belki. Hastalanırız ama doktora gitmeden bu hastalığın farkına varamayız. Varamadığımız için de birisi gelip bir ilaç teklif etse ben sağlamam kardeşim ne alakası var deyip o ilacı reddederiz değil mi? İhtiyaç duymayız. Aynen onun gibi işte manevi hastalıklarımızın da biz farkında değiliz. Buraya gelince farkına varıyoruz abi. Kulluk noktasında, ibadet noktasında hakikaten kusurumuzu bilmiyoruz. Hatta buraya gelmeden önce 10 numara Müslümandık değil mi İsmail abi? Buraya geldikçe yani okudukça bir şeylerin farkına varıyoruz. Diyoruz ki ya Allah Allah, bizim kıldığımız namaz, işte tuttuğumuz oruç, yaptığımız ibadet çok yanlış anlamışız diyoruz. Bak geldikçe ne oluyor? Kusurlarımızın farkına varıyoruz. Farkına vardıkça da ihtiyaç hissedip tedaviyi kabul ediyoruz abi. Tedaviyi kabul etmenin, ilacı kabul etmenin yolu nedir? İhtiyaç sahibi, hastalık sahibi olduğunun farkına varmak. Bir tane hastalıktan bahsedeceğiz ve çaresi var inşallah burada, onu söyleyecek. Menfaat hastalığı abi. Özellikle bu zamanda. Yani hepimizde cüz'i, külli, az çok bu menfaat noktası var. İkili ilişkilerde mesela. Açık açık da söylüyoruz bunu. Bir muhabbette mesela.
Teşvik var hatta.
Nasıl?
Teşvik var hatta toplumda. Adam diyor ki yani birini tanıyorsan işine yarasın falan.
Değil mi? Mesela ara sor diyor ya, yanımda diyor ki ya bağlantıyı koparmayalım da diyor. Sonra lazım olur bu adam bize diyor.
Teşvik ediliyor toplumda yani.
O adama iyilikler yapıyor, o adama güzellikler yapıyor. Niye yapıyor bunu Murat abi? Adamdan sonradan menfaatlenecek değil mi? Faydalanacak. Kim bu? Faydalanacak, menfaatlenecek? Biz. Yani onu söyleyelim de <laughs> başkasından bahsetmiyoruz yani. Ya da işte bir iyilik yapıyoruz. Mesela işe soktum diyor adamı diyor. Adam artık bana selam vermez oldu diyor. Ne arıyor ne soruyor. İyi de kardeşim bu iyilikler niçin yapılacak normalde? Allah rızası için. Ama biz ne için yapıyoruz? Menfaat için yapıyoruz. Şimdi insanlarla olan ikili ilişkide böyle olduğu gibi Allah'la olan kulluk ilişkisinde de, kulluk Rablik ilişkisinde de aynı menfaat bizde var. Yaptığımız ibadetin karşılığını istiyoruz Cenab-ı Hak'tan. Var mı bu bizde? Var. Özellikle şu durum, yani videoda da var o. Bayağı bir gülmüştük izlediğimizde. Namaz kılarsın, işte ibadet edersin. Bir namaz kılmayan, ibadet etmeyen adamı görürsün. Bindiği arabaya bakarsın. Aldığı maaşa bakarsın. Sonra ne diyorsun? Ya biz o kadar namaz kılıyoruz, ibadet ediyoruz ama Allah bize vermiyor, bu adama veriyor. Bu söz nedir işte? Bu söz Cenab-ı Hak'la olan o haşa tefecilik noktası, menfaat noktasının dışa vurulmuş halidir. İlla bunu söz ile söylemeye de gerek yok. Yani bir ibadet yapıldığında arkadan böyle ya bir işler düzgün gitse ya, bir hastalıktan da kurtulmuyoruz. Ya bir ibadetlere biraz başlasak da hastalıklardan da kurtulsak. Özellikle sınav zamanı, vize zamanı, final zamanı namaza başlamalar, Kur'an okumalar değil mi? Böyle ciddi bir sınav olsun, bir iş görüşmesi olsun, arkasından sabah namazları, işte tesbihatlar. Bizde hep vukuya gelen olaylar yani bunlar. Hiçbirimiz bu noktada masum değiliz. Evet, ibadetlerde teşvik noktasında Cenab-ı Hakk'ın bize sunduğu şeyler dünyevi menfaatler var. Ama bunlar maksat yapılmayacak. Mesela bir iki tane örnek verelim. Sadaka diyor belayı def eder. Ama bela def olsun diye sadaka verilir mi? Dünyevi menfaattir değil mi bu? Sırf bela def olsun diye sadaka verirsen o sadaka makbul olmaz. Cenab-ı Hak o sadakayı kabul etmez. Sırf bunun için olmasa da birazcık o menfaat karışsa bu sefer de ibadetin neye gidiyor? İhlası kaçıyor abi. Samimiyeti kaçıyor, sevabı azalıyor. Yani illa ne yapmamız lazım? Kesinlikle menfaat ibadette olmaması lazım yani. Mesela Vaka suresini yatarken okuyan fakirlik görmez diyor. Bunu niye söylüyor? Bu rivayetler doğru. Teşvik için söylüyor. Bizi tembellikten kurtarmak için söylüyor. Yoksa siz zenginliği gaye yapıp da bu sureyi okuyun diye söylemiyor. Biz onu karıştırıyoruz. Biz diyoruz ki Vaka suresini okudum. Tamam, Cenab-ı Hakk'a bu şeyi verdik. Vaka suresini okuduk. Şimdi ne yapacağız? Allah da bana işte zenginlik verecek. Öyle bir alışveriş, öyle bir ticaret ilişkisi kullukta yok. Bu kulluğu dediğimiz gibi kökünden kazır veyahut o kulluğun kalitesini düşürür. Peki bu menfaatperestlikten nasıl kurtulacağız? Hatta bırakın dünyevi menfaati, Risale-i Nur'da geçen tabir, bir mümin diyor cenneti dahi kendisine, ibadetine gaye yapmaz. Allah Allah. Dünyadan geçemiyoruz Mehmet abi. Cenneti diyor gaye yapmaz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da ne cennet sevdasından ne cehennem korkusundan ibadet etti. Yine Üstad Hazretlerine geliyoruz. Gözümde ne cennet sevdası ne cehennem korkusu diyor. Onlar da kesinlikle bir menfaat, maddi manevi menfaat gütmemişler ibadetlerinde yani. Sırf lillah için. İşte biz kullukta bu noktayı yakalamaya çalışmamız, gayret etmemiz lazım. Peki formül nedir? Nasıl bu noktayı yakalayacağız? Ya da bu noktaya nasıl yaklaşırız? Onu söyleyecek şimdi. İkinci meyve, Ey nefis, ubudiyet, kulluk, mukaddeme-i mükafatı lahika değil, belki netice-i nimeti sabıkadır. Tekrar edebilir miyiz? Tekrar söyleyeyim. Ubudiyet, mukaddeme-i mükafatı lahika değil. Yani sonradan verilecek mükafatların başlangıcı değil bizim ibadetimiz. Peki ibadet neymiş? Belki netice-i nimeti sabıkadır. Geçmiş nimetlerin neticesiymiş. Abi mükemmel ya. Yani şurası saatlerce konuş bunun hakkında. Bizim yaptığımız ibadet ubudiyet. Mükafat gelecek ileride. Ben şimdiden bu ibadeti yapayım da sonra mükafat bekleyeyim tarzı bir şey değilmiş. Bize zaten Cenab-ı Hakk'ın verdiği, üzerimize taktığı nimetlerin neticesi şükrüymüş. O zaman arıza nerede abi? Arıza üzerimize takılan nimetleri fark etmemekte. Üzerimize takılan nimetleri fark etsek zaten ubudiyeti, kulluğu ne için yapacağız bu sefer? Şükür için yapacağız. Peki ileriye doğru bir beklenti olacak mı bizde? Olmayacak. O zaman sorun bu değil mi Musa abi? Hep konuştuğumuz mana müzakerelerde de. O yüzden altında Cenab-ı Hakk'ın bizim üzerimize taktığı nimetleri sayıyor. Şöyle kabaca biz söyleyelim, derine girmeyelim. Birincisi Cenab-ı Hak yokluktan varlık nimetini tattırdı bize. Hiç mesela nimet deyince bunu düşündük mü? Tefekkür ettik mi? Nimet deyince ne işte? Elma, armut, maaş, onlar geliyor aklımıza. Ama biz yokluktaydık. Cenab-ı Hak varlık nimetini tattırdı bize. Taşta da varlık nimeti var. Taş şuurlu olsa, konuşsa bizle, desek ki halinden memnun musun? Memnunum tabi. Cenab-ı Hak beni yokluktan çıkardı, varlık alemine getirdi. Bu bir nimettir. Bu nimetin şükrünü eda etmeye çalışacağım ben der. Taş ha. Daha yukarı çıkmadık yani. Bu birinci mertebe. Varlık sahasına girdiğimiz nokta. İkincisi, bize bir iştahlı mide vermiş Cenab-ı Hak. O midenin karşısına da zemini sofra olarak sermiş. Hayda. Bak sofra ne oldu? Büyüdü değil mi? Sofra büyüdükçe ne olması lazım? Bizim teşekkürümüzün, şükrümüzün artması lazım. Yani şimdi bir yere misafirliğe gittiniz. Bir adam ekmekle soğan hediye etti. İkram etti. Ya eyvallah Allah razı olsun deriz ama böyle dilimizin ucuyla değil mi? Ayakkabımızı ararız yani. Ama bir de gittik böyle sevdiğin her şeyi sermiş, salatalar bir çeşit, çorbalar bir çeşit, açık menü tarzı böyle. Ya sen ne yaptın deriz mahcubiyet içinde değil mi? O sofra büyüdükçe nasıl teşekkür edeceğimizi şaşırırız. İşte bizim alemimizdeki Cenab-ı Hakk'ın bizim önümüze sunduğu sofrayı büyütürsek dediğimiz zaten çok büyük sofra serilmiş. Onun farkına varırsak biz de şükrümüzü büyütmeye gayret ederiz. Bak birincisi yokluktan varlığa. İkincisi iştahlı bir mide verdi. Önüne yeryüzünü serdi. Elmasını, armutunu, bitkilerini, ne varsa envai çeşit. Arkasından hayatı verdi. Hayat da diyor mide gibi rızık ister diyor. Hayat midesi var bizde.
Gözler ve kulaklar da eller gibidir diyor. Bak o sofraya bak, biraz daha genişledi. Gözün karşısında neyi serdi? Hangi sofrayı? Görüntü sofrasını serdi Cenab-ı Hak. Şu göz aç, görmek istiyor. Renk cümbüş yapmış Cenab-ı Hak. Bak diyor tavus kuşuna, yeşile bak, kahverengiye bak. Bu kadar tonda ben senin önüne, gözünün önüne bu sofrayı sermişim diyor. Kulak ses sofrasını sermiş. Lezzet alıyor muyuz işitmekten? Alıyoruz. Bak yeme içme deyince üç öğün yeme içme değil. Demek ki her vakit bak rızıklandırıyoruz. Şu an ne oluyor? O sofradan istifade ediyoruz kulakla. Bunlar ince değil mi nimet noktasında? Bak bunları normalde düşünemiyoruz. Gittikçe artıyor. Sadece göz kulaktan bahsettik. Biraz daha büyütelim sofrayı. Cenab-ı Hak ondan sonra ne vermiş? İnsaniyet midesi vermiş. İnsan yapmış bizi. Hayvan yapmamış. Hayvana da mide vardı, ona da rızık vardı. Bak hayvanın da üstüne çıktık. İnsaniyet midesi vermiş. Onun da önüne sofra sermiş. Bu sefer eller hükmünde ne var biliyor musunuz? Akıl vermiş abi. Akılla Cenab-ı Hakk'ın hikmet sofrasından nimetleniyorum bu sefer de. Yani bunu İslami olarak algılamayalım. Yani bir gayrimüslim de akılla ne yapıyor? Gidiyor araştırma yapıyor. Bir hayvanı ömrü boyunca inceliyor. Niye inceliyorsun kardeşim bunu? Zevk alıyor ya. O hayvan onun için sofra. O hayvanın içinde bir şeyleri çözdükçe lezzet alıyor. Aynı şekilde yani yine teknolojik icatlara bakalım. Adam uğraşıyor duruyor. İşte galaksileri araştırıyor, gezegenleri araştırıyor. Ya bu adamın zoru ne diyorsun? Yemeden içmeden kesilmiş. Demek ki yemenin içmenin üzerinde de bir lezzet varmış. Akılla hikmet sofrasının lezzeti değil mi? Biraz daha genişledi. Şimdi bunun da üstüne çıkıyoruz. Bu sefer diyor ki insaniyeti kübra olan İslamiyet'i sana vermiş. Allah Allah. Bu sefer gayrimüslimi de geçtik şimdi. İslamiyet olunca işin içine ne giriyor? Cenab-ı Hak giriyor, marifet giriyor, iman giriyor, cennet giriyor işin içine. Cehennem giriyor. Cehennem de bizim önümüze serilmiş sofra. Ne noktada? Bize zulmedenlere, burada hakkımızı alamadıklarımız değil mi? O kadar kişiyi öldürmüş, zalimler var, zulmedenler var. Diyoruz ki elhamdülillah ya Rabbi senin cehennemin var. Orada adalet yerini bulacak. Bak oradan da istifade ediyoruz. O da bizim önümüze serilmiş bir sofra. Yine cennet. Burada yine mesela kazansak ne kadar para kazanacağız? İşte malımız olsa ne kadar malımız olur? Ama cennet aklımıza bir geliyor. Diyoruz ki bu kadar koşturmaya değmez deyip rahatlıyoruz bak. Sonra marifet sofrası. Cenab-ı Hakk'ı tanıma. Öyle bir lezzet var. Değil dünyaya karşı, ahirete dahi diyor insanın iştahası kalmaz diyor. Marifet sofrasında. O sofradan lezzetlenenler, o sofradan nimetlenenler cenneti de istemeyiz demişler. Sonra en sonunda da gayri mütenahi diyor, sonu yok, muhabbet sofrası serilmiş. Tabi bu sofralar biraz daha inceldiği için biz de çok lezzetlenemediğimiz için Biraz yabancı geliyor işte bu sofralar abi. Sofra deyince aklımıza işte Adanalar, dürümler, onlar geliyor. Ama bak ne sofralar sermiş Cenab-ı Hak. Onları tadanlar dediğimiz gibi kalbin, ruhun lezzetlerini tadanlar maddi lezzetleri bırakmışlar zaten. Bunu müzakerelerde de bahsediyor. Diyoruz ki Üstad Hazretleri işte bir tas çorba içiyormuş. Böyle acıyasımız geliyor değil mi? Allah Allah diyoruz, Üstad ne kadar fakirmiş, ne kadar şeymiş. İyi de kardeşim o muhabbet sofrasına oturmuş. Marifet sofrasına oturmuş. O kalbi ruhi lezzetleri tatmış ya. Acınacak biri varsa o kim? O da biz. Maddi lezzetlerde kalmışız. Hayvani lezzetlerde kalmışız. Ama yine tadıyor muyuz? Bak şu sohbetlerde şu an aldığımız lezzet kalbi, ruhi lezzetler. Ne diyor bu? İşte elmada armutta olmayan lezzetler abi. İşte önümüze bu nimet sofrası gayri mütenahi olduğu için, sonu olmadığı için, hatta diyor Rabbinizin nimetlerini saymaya kalksanız sayamazsınız. Sonu olmadığımız için biz de ibadetlerimizle bu nimetlerin borcunu ödemeye çalışacağız ama hiçbir zaman ödeyemeyeceğiz. Niye? İbadetimiz sınırlı ama verilen nimetler sonsuz. Şimdi soruyorum, bu nimetler akla gelse ve bu şuurda olsak, biz zaten Cenab-ı Hakk'ın verdiği nimetlerin karşılığını ödeyemeyeceğiz şuurunda olsak, Cenab-ı Hak'tan bir talepte bulunabilir miyiz? Yani ben hak ettim edasıyla isteyebilir miyiz? İsteyemeyiz. İsteyeceğiz tabii ki, şimdi gelecek o nokta. Ama nereden isteyeceğiz? Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden, lütfundan isteyeceğiz. Yoksa ben ya Rabbi bu kadar ibadet yaptım, bu ibadetlerle işte dünyevi menfaatleri ben hak ettim edasıyla ya da ben cenneti hak ettim edasıyla istemeyeceğiz. Bizdeki arıza bu. İşte ey nefis, sen bu ücreti almışsın. İşte biz bu nimet sofrasına oturmuşuz, hepimiz bu ücreti almışız. Memur olarak gönderilmiş diyor ya, memur ne yapar? Memur ayın başında maaşını alır, sonra çalışır. Biz doğduğumuzda zaten maaşı almışız yani. Ve ödeyemeyeceğimiz bir maaş almışız. Ne kadar gayret etsek. İşte ey nefis, sen bu ücreti almışsın. Ubudiyet, kulluk gibi lezzetli, nimetli, rahatlı, hafif bir hizmetle mükellefsin. Buralara girmiyorum. Halbuki burada tembellik ediyorsun. Eğer yarım yamalak yapsan da dikkat, güya eski ücretleri kafi gelmiyormuş, yetmiyormuş gibi, sana insanlık vermiş o yetmiyormuş gibi, göz vermiş, kulak vermiş onlar yetmiyormuş gibi, kalp vermiş sevmen için, ruh vermiş lezzet alman için, bunlar yetmiyormuş gibi çok büyük şeyleri mütehakkimane istiyorsun. Ne demek Özgür abi mütehakkimane istemek? Evet, vermek zorundasın gibi istiyoruz Cenab-ı Hak'tan. Çok ilginç yani.
Öğle namazını kıldık diyelim. Şimdi yatsı namazını kıldık. Ne vakti? Tesbihi de çektik. Dua vakti. Nasıl bir şuur var bizde? Yatsıyı kıldık. Sanki haşa Cenab-ı Hakk'ın işini gördük. Şimdi Cenab-ı Hak da ben isteyeceğim, o da vermek zorunda gibi bir eda var abi bizde. Abdülkadir Geylani Hazretleri diyor ki, sizler diyor isterken dilenci gibi isteyin, siz diyor ağa gibi istiyorsunuz diyor Cenab-ı Hak. Dilenci ile ağanın kıyası nedir? Ağa köylüye vermiştir borcu. Köylü minnet altında kalmıştır. Köylüden bir şey istediği zaman mütehakimane isteyebilir mi? İsteyebilir. Mecbur. Köyü zaten borca boğmuş adam yani. Der ki bunu vermek zorundasınız, şunu yapmak zorundasınız. Bizimki de o. Sanki haşa Cenab-ı Hakk'ın işini gördük ibadetle de o bize vermek zorundaymış gibi istiyoruz. Ama dilenci gibi istesek, dilenci nasıl ister? Hak ettim edasıyla mı ister dilenci? Dilenci versen de olur, vermesen de olur. Verirsen o senin şefkatindendir diye ister. Şimdi annemizden bir şey istesek, örnek ya şefkat madeni. Annemizin bir işini gördük. Oğlum dedi ya şu işi bir yapıver dedi. Şurayı bir süpür. Ya anne ben burayı süpürdüm, kaç lira vereceksin? Anne ne der? Ya oğlum ben seni bugüne kadar bak büyüttüm. Altını temizledim. Geceleri uyandım hep senin için. Şöyle yaptım, böyle yaptım. Peki bu süpürme senin bana geçmiş şeylerine teşekkür mü? Yoksa gelecekten benden istedikleri için bana yaptığım bir yatırım mı yani? Ya burada bile hatta şefkatin kaynağı bile olmadığı halde anne vesilesi olduğunu biliyoruz Cenab-ı Hakk'ın, değil mi? Şefkatinin vesile olduğu halde ona karşı bile öyle diyemiyoruz ki Allah'tan isterken mütehakimane isteyelim yani. Ve hem niçin duam kabul olmadı diye nazlanıyorsun. Yani bizim hayatımızda bugüne kadar yaptığımız, ben 37 yaşındayım. 37 senede yaptığım duaların hiçbiri kabul olmasa yine dua etmem lazım. Niye? Çünkü duanın kendisi ubudiyet, kendisi ibadet. Dua zorla Cenab-ı Hak'tan bir şeyler istemek, ondan bir şeyler talep etmek değil ki. Vermek noktasında zaten Cenab-ı Hak mecbur değil. Ben de hak etmiş değilim hiçbir şey yani. O yüzden benim hiçbir duam kabul olmasa şunu diyemem. Niçin duam kabul olmuyor? Cenab-ı Hakk'a karşı nazlanamam. Zaten ne diyor? Evet, senin hakkın naz değil, niyazdır. Biz nazlanıyoruz yani. Ya o kadar da koşturuyoruz hizmette ya. Bir türlü işler güçler yoluna girmiyor. O kadar da kitap okuyoruz. E bak her gün işte 20 sayfa oku dediler. Okuyoruz yani. E daha ne yapalım yani? Ama hala hatta bırak işin gücün düzeldiğini daha kötü oluyor falan böyle. Hastalığın düzeldiğini bırak daha çok hasta olmaya başladık. Çoluk çocuk daha perişan. Allah Allah, bu işte bir terslik mi var? Bu işte terslik yok. Terslik bizde.
Ubudiyeti anlayamamışız. Cenab-ı Hak cenneti ve saadet-i ebediyeyi mahz-ı fazl ve keremiyle ihsan eder. Cenab-ı Hak cenneti nesiyle veriyormuş? Adaletiyle değil cennet. Cennet Cenab-ı Hakk'ın adaletinden değil, cennet Cenab-ı Hakk'ın fazlından. Fazl ne demek? Fazl, fazla demek abi. Fazla olduğu zaman nedir bu? Hak etmediğindir değil mi? Mesela ya fazla verdim, bunun ücreti bu değil. İşte Cenab-ı Hakk'ın bize her verdiği nimet fazlından, yani fazladan verilmiş. Hiçbirini hak etmiyoruz. Cennet de böyle. O yüzden bir insan şunu diyemez. İbadetimin karşılığını ya Rabbi bana orada nasip et. Bu değil. Ya Rabbi fazlından isterim. Ya Rabbi adaletinden değil, senin merhametinden, şefkatinden isterim. Buradaki dualarda da aynısı olacak. Cenneti istiyorsak cenneti de böyle istemek durumundayız abi. Bir ayette diyor ki ve beşirillezine amenu. Ne demek? İman edenleri müjdele. Müjde, bak burada çok sırlı bir şey var. Müjde ne demek? Müjde. Olmadı. Konuyla ilgili biraz düşün. Müjde. Şimdi mesela bir yerde çalışıyorsun. Maaşın diyelim 10 bin lira. Ayın sonunda 10 bin lira maaşı verdi. Birisi gelse sana dese ki ya müjde 10 bin lira maaşı veriyorlar sana. Müjde olur mu bu? Niye? Çünkü hak ettiğini aldı. Beklenmedik bir tarzda 10 bin liranın haricinde patron sırf şefkatinden, iyiliğinden, ikramiye nevinden bir zarf uzatsa deseler ki ya bu maaşın haricinde patron size 5 bin lira veriyor. Müjde. Şimdi oldu mu müjde? Oldu. Demek ki müjdenin içinde ne var? Hak edilmedik bir şey var abi. Ve beklenmedik. Ve beşşirillezine amenü. Şimdi biz cennete bir gideceğiz. Ya bizim ameller neydi? Buradaki nimetler ne ya? Bunların hiçbirini ya Rabbi zerresini hak etmedim diyeceğiz. İşte iman edenlerin müjdele tabiri de bize neyi gösteriyor? Bizim hiçbir şey hak etmediğimizi Cenab-ı Hakk'ın hak etmediğimiz halde fazlından, lütfundan verdiğinin göstergesi oluyor. Cenab-ı Hak cenneti ve saadet-i ebediyi mahz-ı fazl ve keremiyle ihsan eder. Sen daima rahmet ve keremine iltica et. Oraya yalvar, o tarafı düşün. Ona güven ve şu fermanı dinle. Bu ayeti okuyup bitiriyoruz. Kul bi fazlillahi ve bi rahmetihi fe bizalike felyefrahu huve hayrun mimma yecmeun. Şimdi zaten burası Risale-i Nur tefsiridir abi. Şunu cesaretlice söylüyorum. Bu ayetin normalde mealini okusanız mealinden bu manayı anlayamazsınız. Şimdi söyleyeceğim manayı. Bu mana tefsirle anlaşılır. O yüzden gelip okuyoruz biz Risale-i Nur'ları. Ayette ne diyor? Kul bi fazlillahi ve bi rahmetihi. Yani de ki Cenab-ı Hakk'ın yalnız fazlıyla, rahmetiyle rahatlasınlar, ferahlansınlar. Sonunda da ne diyor? Mimme yecmeun. O onların dünyada toplayıp durduklarından daha hayırlıdır.
Meal manasında baksak Mehmet abi ne anlaşılıyor bundan? Cenab-ı Hakk'ın rahmeti, keremi sizin topladığınız durduğunuzdan daha hayırlıdır. Siz ona güvenin diyor. Yani araba biriktiriyorsun, ev biriktiriyorsun, para biriktiriyorsun. Evet, meal manasında bu güzel bir mana, bu haktır. Ama konuyla ne alakası var? İşte ya. Onlar değilmiş değil, onlar var. İkinci manada, derin manada sarih mana o. Ama derin manada şu derse bakan oruç biriktirmek, namaz biriktirmek, teheccüd biriktirmek, sadaka biriktirmek, zekat biriktirmek ve biriktirdiklerine güvenmek. Onlara güvenmeyin diyor Cenab-ı Hak. Çünkü onlara güvenirseniz onlar zaten geçmişi bile ödeyemiyor. Dımdızlak kalırsınız ortada diyor Cenab-ı Hak. Ne cennet olur, ne dünyevi şeyler olur, hiçbir şey olmaz diyor. Neyime güven? Rahmetime, fazlıma güven. Oradan iste, o zaman diyor sonucu gör. O yüzden bir insan kesinlikle ibadetine güvenip ya tabii bana nasip edecek Cenab-ı Hak şeyi, ahireti, cenneti. Kime? Beni cennete almazsa haşa, duydum ya böyle bir laf. Yani ikinci ağızdan duydum ben. Adam demiş ki beni almıyorsa cennetin kapısına kilit vursun demiş ya. Ben gibi bir adamı almıyorsa. Bu <laughs> derece noktasında bizde de bunun başka bir dereceleri, başka versiyonları var. Sen mi demiştin namazdan çıkınca adam demiş işte Allah kabul etsin, kabul edecek tabii demiş ya. O kadar abdest aldık, namaz kıldık ya. Cuma çıkışları göğsümüzü gere gere bir cumaya gelmişiz. O cumayla zaten cennetin 5. katında, 6. katındayız yani. Öyle 5 vakite zaten gerek yok yani. Ya da namaz yoksa kediyi beslemek, köpeği beslemek, onlara bile güvenip tabii cennet ümidine, ama ne kadar biz 10 numara ibadet olsa yani 5'in üstüne 5 koysak, teheccüd olsa, Kur'an olsa hiçbirine güvenemeyiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Allah'ın diyor rahmeti olmasa hiç kimse cennete giremez. Sen de mi ya Resulallah? Ben de giremem diyor. Şu hadis nasıl anlaşılıyor değil mi abi buradan bakınca? Amelle girilecek yer değil cennet yani. Tabii canım. Yine işte geçen bahsettik hadisten. Bizzat Cenab-ı Hak'tan istiyor ki ya Rabbi beni öyle bir yere gönder. Hayatım boyunca uzun ömür ver, ibadet edeyim sana. Bir gidiyor bir adaya. Adada zaten deniz, suyunu oradan içiyor. Göl ya da su birikintisi var. Oradan su içiyor. Bir de ağaç varmış yanında, meyve ağacı. Oradan da meyve yiyor. Yemek yemeye bile vakit küçücük, kısıtlı yani. Hemen yiyor, ibadetine koyuluyor. Sabah akşam ibadet ediyor. Ve 500 sene ibadet ediyor. Rivayetlerde var hadis.
Sonra huzura getiriliyor. Cenab-ı Hak sual ediyor. Sana diyor adaletimle mi muamele edeyim? Yani kendi ibadetlerinle mi muamele edeyim? Yoksa rahmetimle mi? Adam bir bakıyor, ooo ben de 500 senelik ibadet var. Yemedim, içmedim, ibadet ettim. Ya Rabbi diyor ibadetlerimle. Bir kefeye ibadetler, bir kefeye de gözü koyuluyor. Hangisi ağır basıyor? Göz ağır basıyor. Bir gözü bile 500 senelik o ibadet karşılamamış. İşte yok, sıfıra sıfır, elde var sıfır. Ne varsa nereden var abi? Rahmetten var. Biz o zaman oraya iltica edip amelimize kesinlikle güvenmeyeceğiz. Dersin başına gidersek işte ben şunu yaptım, bu niye böyle oldu? Ben şunu yaptım, şu niye oldu değil. Cenab-ı Hakk'ın verdiği nimetlerin altında, onun mahcubiyetinin altında ezilip bir şey isteme cesaretinde bulunamama olması lazım bizde yani. Nasıl isterim mütehakkimane Cenab-ı Hak'tan bu kadar şey verdikten sonra yani.
Bir de bu bilinç olduğunda insanda mesela başkasına verilen o rahmet ve fazla da insanın gözü kalmıyor. Mesela sen zaten verilenlere şükrettiğin için sana verilen, aynen yani sana verilen nimetlere şükrettiğin için zaten başkasına verilene şeyin kalmıyor yani.
Sen önce borcunu öde. Değil mi yani? Ya.
Yani gözün kalmıyor ya bana niye verilmiyor?
İştahın kalmıyor değil mi orada? Ha? Direkt sen kendi işinle meşgulsün yani.
Aynen sen kendi verilenlere şükret. Ona verilene şey yapana kadar hani göz uzatana kadar ya da şey yapana.
Ya. Ya elhamdülillah. İşte bak burada formülü alıyoruz abi biz. Formülü aldık. Yarın hayatımızda bunu göreceğiz diye bir şey yok. Yani öyle ummayın. Yani dün derste gördük. Bugün işte artık ibadet ettik. Karşılığını hayatta beklemem ben. Nimetler var. Öyle olmayacak bu. Bu dersler devam ede ede, bu kitaplar okuna okunana, işte müzakerelere katıla katıla inşallah bu değişim olacak. Biz tahdis nimet noktasından söylüyoruz. Risale-i Nur'ları tanımadan öncekiyle işte 10 senedir belki bu işin içindeyiz. Burada 5 senedir, 6 senedir olanlar da var. Bu noktada bakış açımız elhamdülillah değişiyor. Ama kolay bir mesele mi? Kolay bir mesele değil. Ciddi yoğunlaşmakla değişecek bir mesele. Bir şey mi diyecektin İsmail abi?
Yani infialsin ya sen. Fiilden etkileniyorsun.
Yani sabahla öğle arasında nimetlendirdin. Öğle de hemen o geçmiş sabah vaktinden öğleye kadar olan nimetleri teşekkür et, şükret, eda et noktası.
Sonraki gelmemiş ki şükredeyim.
Gelmemiş.
Gelmemiş ki bir şey yapayım. Sonra yani çünkü bu
Aynen. Hatta sen verilmediklerinde mesul değilsin diyor. Yani bana niye vermedi? Onunla senin işin yok ki. Hiç kimse var mı bana niye verdi diye? Niye demiyoruz abi? Bana niye verdi? Biz ne yaptık da verdi Allah ya? Bunu sorgulamamız lazım başta. Niye vermedi değil ki. Bana niye veriyor abi? Ben ne yaptım da hak ettim yani? Beni niye yarattı yani?
Rahmetine.
Rahmetinden işte. Bu sonuç çıktıktan sonra bu şuur olacak abi. Bunu sorgulayacağız biz. Niye bana verdi ki? 3 çocuk verdi. Bir yetmedi, iki yetmedi, üçü verdi Cenab-ı Hak. Niye veriyor bu kadar? Fazlından işte. Rahmetinden, şefkatinden veriyor. Evi veriyor, arabayı veriyor, gözü veriyor, burnu veriyor. Hepsi şefkatinden yani. Ama hiç biz niye verdi diye sorgulamıyoruz. Genellikle niye vermedi diye hak etmiş gibi.
2 gün önce.
Evet, subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin lillahi teala'l fatiha.